Evet, Çin kurdumuzu taktık arkadaşlar. Yemimiz 8'li Bayis 1 gram jiket. Bakalım Çin kurdumuza neler gelecek. 1 gram jikette atışımızı yaptık arkadaşlar. Makinamızlık 800 Rigel Discovery. Ağır ağır sarımlarda gidiyoruz. Bakalım neler gelecek. Evet, biraz su üstünden gittik. Şimdi biraz da <coughs> dipten sektirme yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu akşam. Arkadaşlar gece çaparasına Çin kurdu takıyoruz. Bir iki tane Çin kurdu takacağız. Kokuyu cezbetsin diye 40 gram kurşun güzel bir Çin kurduyla balıkları kandıracağız. Kırmızı iğne 11 numara. Evet, atışımızı yapalım bakalım. Evet, atışımızı yaptık. LRF takımımız. <coughs> LRF takımımız arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi.
Ben gidiyorum. Balık mı?
Tamam.
Varsa söyle geleyim. Balık.
Gördüğünüz gibi 1 gram jiket. Çin kurdumuz gayet oynak. Deliriyor. Şimdi bakalım <coughs> deneme yapalım arkadaşlar. Evet, atışımızı yaptık. Evet, bir vuruş var.
Yavaş yavaş. Aşırı gümüş var şu an suyun üstünde. Ben ışık tutup görüyorum arkadaşlar. Gümüşler de saldırıyorlar. Hedef balığımız halbuki istavrit. Evet dostlar. Tekrardan atışımızı yaptık. Bu akşam Çin kurdu 8'li Waste'de deneme yapmak istedik. Birkaç gündür silikonların çeşitlerini denemiştik. Evet, aldık. Aldık arkadaşlar, balığımız geliyor. Bayağı vuruşlar var. Evet, balığımız geliyor. Evet, dipten gittiğimiz için bir adet kaya balığı geldi. Hemen maşamızı da çıkaralım arkadaşlar. İspari mırmır odaklı düşündüm ben. Evet, kaya balığı. Attık kaya balığını arkadaşlar. Tekrardan atışımızı yapıyoruz. Biraz fazla dipten gittiğim için tekrardan atıyoruz. Selamünaleyküm hobidaşlar. Evet, mekanımıza geldik. Bu akşam hemen şurada gördüğünüz gibi Albastar Flores kamışla gece çaparası arkadaşlar. Gece çaparası atacağız. 40 gram kurşun. Kırmızı renkli çapara arkadaşlar. Önce bir av yapacağız. Bir atışımızı yapalım. Ondan sonra LRF takımlarımıza ekipmanlarımızı takalım arkadaşlar. Evet. Atışımızı yaptık. Şamandıramızı attık. Evet, bunu bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Şimdi gelelim LRF kamışlarımıza. Getir bakayım oğlum silikonu. Ahmet. Evet, bugün arkadaşlar özellikle 8'li bahis. 8'li bahis aldık. Evet, şöyle ürünlerimize bakalım arkadaşlar. Gayet güzel boyda. Çin kurdumuz var.
Çok büyük.
Evet, balıkçı makasımızı da hemen şuradan Çin kurdumuzun arkasından keseceğiz arkadaşlar.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Getir bakayım oğlum. Arkadaşlar 0,9 gram jiket kullanıyoruz. Bu akşam hedef balıklar büyük balıklar. İspari, mırmır, levrek, istavrit olarak hedefledik. İnşallah güzel balık alırız. Diğer kurdumuz arkadaşlar hemen burada. Diğer kurdumuzdan da bir parça keselim. Evet. Orada diğer jike takacağız. Gördüğünüz gibi dostlar. Diğer ekipmanımız arkadaşlar okuma. Şu an gördüğünüz gibi okumanın kamışını açıyoruz. Jiketimiz 1 gram. Pinkel takılı. Evet, çok fazla zorlamadan. Tamam, çok fazla zorlamadan arkadaşlar. Evet, silikonumuzu çıkarıyoruz. Pinkel silikon arkadaşlar. Silikonumuzu çıkarıp hemen gereken yere muhafaza edeceğiz. Daha sonra arkadaşlar Çin kurdumuzu şu şekilde geçireceğiz. Şu şekilde büyük boyuta takacağız. Evet arkadaşlar, atışımızı yapıyoruz. Az aşağı gider misin oğlum?
Şurada bir şey zıpladı da.
Tam aşağı gider misin biraz? Evet. Atışımızı yaptık.
Taksana.
Orada var, kendi takabilirsin.
7. Mantar nerede? Mantar nerede?
Dipte. Evet, aldık, bıraktı. Burada bıraktı arkadaşlar.
Aa! Isırıyor.
Evet, Çin kurdumuzu taktık arkadaşlar. Yemimiz 8'li bahis, 1 gram jiket. Bakalım.
Çin kurdumuza neler gelecek? 1 gram jigette atışımızı yaptık arkadaşlar. Makinamızlık 800 Rigel Discovery. Ağır ağır sarımlarda gidiyoruz. Bakalım neler gelecek.